Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on üç Aralık Pazartesi akşam onu on geçiyor. Dolar kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam etmeye çalışacağız. Evet, dolar T L'deki yükseliş gücünün arttığını söylemiştik en son yaptığımız on Aralık'taki yani Cuma günkü analizde. Ee, ve bugünkü durumu değerlendirmeye çalışacağız. Maalesef bugünkü e, analizde kullanmış olduğumuz Investing sitesindeki aracı kullanamayacağım. O yüzden e, bugün e, idareten arkadaşlar e, TradingView sitesinden kısıtlı olarak analiz yapmaya çalışacak e, olacağız ama e, tam da istediğimiz şekilde e, doyurucu olarak, teknik olarak konuşmakta e, biraz zorlanabilirim. Ama elimizden geldiğince eski verileri ve elimizdeki verileri kullanmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bugün inanılmaz bir e, hareket vardı. on üç yetmiş yediler, on üç seksenler civarındayız şu an. E, şu an TradingView yanlış gösteriyor olabilir. on üç seksenler civarındayız. E, ve gördüğümüz en yüksekte on dört altmış üçlere kadar gittik ve sonrasında da Merkez Bankası'nın müdahalesi oldu ve bu e, müdahalenin e, biraz önce haber sitelerine de düştü. iki buçuk milyar dolar olduğu söyleniyor arkadaşlar. E, bu grafikle beraber nasıl görmeliyiz? Bu ortamda teknik analiz e, yapmak gerçekten zor ama elimizden geldiğince yine de değerlendirmeye çalışacağız. Şimdi e, biz e, hatırlarsanız e, burada dört saatlik grafiği açarsak daha net görülecektir. E, aslında biz burada e, işte e, bakan istifa etmese e, veya burada sözlü olarak açıklamalar devam etmese e, aslında biz e, on üç yetmiş beşlerden bir trend kırılımının geldiğini aktarmıştık. Ve tekrar on üç yetmiş yedilerin üzerine çıktıktan sonra da trendin güçlendiğini ve takip etmemiz gereken seviyeyi de şu çizgi olarak kabul etmiştik hatırlarsanız ve bu on üç yetmiş beşler tekrar kırıldıktan sonra yukarı doğru gitmiştik. Yine o bizim bahsettiğimiz kanalı da gösterelim. Nasıl bir durumdu bakın. sekiz Aralık tarihinde paylaştığımız grafik burada kırılmıştı on üç yetmiş beşlerde ve on üç yetmiş üçten tekrardan bir trend oluşuyor demiştik. Onun öncesinde de on üç kırk birlere kadar gelmiştik. Ben on üç otuz üçler acaba gelebilir mi diye düşünmüştüm. Benim biraz beklentimin üzerinde kalmıştı dolar T L. Ve bu noktadan sonra da e, takip ederseniz on üç yetmiş üçler kırıldıktan sonra yukarı doğru hareket devam etti. Ve e, bugün de aslında sert hareket e, açılışla beraber geldi. Ve dikkat ederseniz şöyle bir durum karşımıza çıktı. Önceki trend, e, bunu rengini hatta kırmızı yapalım, e, turuncu yapalım. Bakın o önceki trend yine bizi on dört altmışlar civarında kesti arkadaşlar. E, bu tesadüf olabilir mi? Olabilir ama arkadaşlar bunun da yine anlamlı olabileceğini düşünüyorum. Yani bugünkü en yüksek seviyenin e, olduğu bölgeden e, müdahale gelmiş gözüküyor. Ayrıca Fibo seviyelerine de bir bakarsak, Fibo seviyelerini incelediğimizde Burada ben yine şöyle bir Fibo çektiğimizde on dört kırk dörtlerin önemli olduğunu, ikinci bir Fibo çektiğimde ise burada da yine önemli noktalara baktığımızda on dört yetmişler e, civarında bir bölgenin yine önemli olduğunu gözlemliyoruz. Bunu daha düzgün oturtsak evet on dört altmış beşler civarında bir bölge olduğunu gösteriyor. Bazı yerlerde on dört yetmiş beşlere gittiği söyleniyor ama ondan çok emin değilim. Benim gördüğüm kadarıyla on dört altmış üçler görüldü ve buradan bir müdahale ile beraber aşağı doğru trend e, geldi. Şimdi burada e, düşüş trendi başladı mı başlamadı mı sorusunu tabii ki e, bu ortamda cevaplamaya çalışacağız, ne kadar zor olsa da. Ben size şunu söyleyebilirim. beş saatlik bazda bir trend var aşağı doğru, onu söyleyebilirim ama e, günlük baza geçtiğimizde ise e, ne kadar elimde e, benim teknik analiz araçlarım kısıtlı olsa da elimden geldiğince baktığımda ben burada halen e, yükseliş trendinin devam ettiğini, on üç yetmiş beş yetmiş üçlerin üzerinde kaldıkça günlük vadede düşüş trendi, pardon yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Bakın burada da e, negatif bir uyumsuzluk var. E, fiyatlar yukarı doğru gidiyorken R S I tarafında en azından e, ona bakabiliyoruz arkadaşlar. E, halen yukarı doğru e, hareket devam ediyor ve yetmiş bandın üzerindeyiz. Halen de aslında trend güçlü e, diye ben oku-, okuyorum ve e, uzun, yani şöyle söyleyeyim, dokuz buçuktan beri elinden tuta, elinde e, dolar tutan arkadaşlar, e, şöyle grafiği biraz aşağı çekelim. Evet, dokuz buçuklardan beri bu aslında hareket e, anormalleşmişti. Şöyle e, dikkat ederseniz oradaki trend desteğini şöyle atalım. E, onun rengini siyah yapalım, karıştırmayalım. Ve burada da bir paralel kanal attığımızda bakın bu on nokta sıfır iki sıfır üçlerden sonra hareket saçmalamıştı ve sonrasında da yukarı doğru hareket gidiyordu. Ta ki on yetmiş beşlere kadar. Sonra orada arkadaşlar burada bir bozulma meydana gelmişti. Ancak bu bozulmanın tekrardan e, yukarı doğru hızlandığını görmüştük arkadaşlar. Bu yine on üç yetmiş üç seviyelerinin yukarı doğru kırılmasıyla mavi bölge aslında yukarı doğru geçilmişti. Şimdi e, burada baktığımızda arkadaşlar bu hareket ben e, sadece e, bir oyalama, bir bekleme durumuna geçtiğimizi görüyoruz. Henüz düşüş trendine girdiğimizi söyleyemeyiz arkadaşlar. Benim teknik analiz sistemime göre değerlendirdiğimde burada çok çok güçlü bir hareket olmasa da tekrardan bakıyorum. Ee, evet, çok çok güçlü bir trend olmasa da arkadaşlar buradaki mum türünü bilenler bilir. Aslında bir doji e, mum türüne benzer bir hareket var. Ama yine de arkadaşlar burada e, Yükseliş trendi devam ediyor. E, artık e, burada yani bilinmez bir duruma e, geçiyoruz. E, çarşamba günü bildiğiniz gibi tarihi de gösterelim. on altısının on beşinde arkadaşlar F E D faiz açıklamaları olacak. Burada dolar T L yukarı götürecek bir şekilde açıklama yapılması bekleniyor. Bizim de burada faiz kararımız var. E, bu kadar müdahale yapıyoruz. E, burada bir milyar dolar harcadık yanlış hatırlamıyorsam. Şurada da beş yüz milyon dolar harcadık. Burada iki buçuk milyar dolar harcadık. Yaklaşık beş milyar dolar e, burada para harcandı. Bu paraların en azından boşa gitmemesi açısından faizlerin sabit kalması gerektiğini ben düşünüyorum. Ee, en azından e, bir miktar piyasayı rahatlatacaktır. Şu şekilde bir e, düzeltmeye götürecek bir hareket oluşmasına yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Yoksa e, inanılmaz rakamları görebiliriz burada. F E D e, şahin olursa, bir de faiz indirsek burada e, yine yukarı doğru sert hareketler, e, burada olduğu gibi, şurada olduğu gibi, burada olduğu gibi, hatta bugün olduğu gibi hareketler görebiliriz. Dikkat etmek gerekiyor. Ama kısacası arkadaşlar dolar T L'de ben yükseliş trendinin devam ettiğini düşünüyorum. Ve yükseliş trendinin devam etmesi için de e, bizim burada e, on üç yetmiş üçlerin üzerinde kalmamız gerektiğini düşünüyorum ve o seviyelerin de üzerindeyiz. E, ve burada da yine bir formasyon olarak baktığımızda bir bayrak direkt, direkt formasyon arkadaşlar, pardon bayrak direkt formasyon oluştuğunu ve bu direğin de aslında bugün e, kırıldığını, e, bu direk kadar da e, bayrak kadar yukarı gittiğimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi on dört altmışlar karşımıza çıkıyor. E, bayrak yüksekliğini taşıdığımızda kabaca e, bu seviyeler karşımıza çıkabiliyor. Ancak burada daha büyük bir tehlike var. Tabii ki e, teorik olarak bunu söyleyebiliriz ama bu bayrak direğe kadar e, eğer yukarı doğru taşırsak o zaman e, çok daha üst rakamlara e, çıkabiliriz. Bu durumda da on altı yirmiler gibi bir rakam e, teorik olarak karşımıza çıkabiliyor diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, buradaki e, trend devam ediyor. Merkez Bankası'nın müdahalesi yetersiz, yükseliş trendi devam ediyor diyebiliriz. Peki yurt dışı nasıl arkadaşlar? Bir de dolar endeksine bakalım ve e, yayınımızı tamamlayalım. Dolar endeksine de baktığımızda burada da yine e, hafif e, burada yani ılımlı bir yükseliş devam ediyor. Dar bir kanal içerisinde kalmış vaziyette. E, çok açık belli ki buradaki e, hareket e, bayrak direkt formasyonu olsa da e, F E D kararını bekliyor diyebiliriz. F E D kararı eğer şahin gelirse e, doksan altı nokta ikileri kırıp yukarı doğru doksan yedi doksan sekizlere gidecektir. Eğer aşağı doğru kırarsa da burada doksan beşler e, belki de doksan dörtlere doğru bir hareket gidecektir diye düşünüyorum. Peki Euro Türk lirasına bakalım.
Kısaca aynı hareket var arkadaşlar. Burada da yükseliş trendinin on beş elli beşler üzerinde kaldıkça devam edeceğini söyleyebiliriz. Sterlin tarafına baktığımızda ise burada da aynı hareket var. Sadece sönümleme yapabilmiş e, Merkez Bankası. on sekiz on sekiz üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder diyebiliriz. Peki bir de borsaya bakalım arkadaşlar. Borsacı arkadaşlar için evet. Borsacı arkadaşlar burada merak ediyordur. Piyasanın halen nasıl bu şekilde yukarı doğru gidebildiğini uzaktan takip edenler merak ediyordur ayrıca. Yani burada risk alınır mı alınmaz mı? Tabii ki çok büyük risk var. Ani bir hareket olursa bu hareketin dönüşü çok sert olacaktır. Buna karşın dikkatli olmak gerekiyor. Bakın burada sadece düzeltmesi oldu. Hatta burada bir e, boğa e, pardon ayı tuzağı da oluşmuş olabilir arkadaşlar. O şekilde yorumlayabiliriz. Ama ben size şunu net bir şekilde söyleyebilirim. E, burada yükseliş trendi devam ediyor ve iki yüz sekiz binler üzerinde kaldıkça yükseliş trendi de devam edecektir. Bir sonraki hedefe de baktığımızda e, karşımıza ben e, iki yüz üç binler e, olduğunu aktarmıştık. Daha da üst noktalara çıkması söz konusu olabilir. iki yüz on binleri zaten bugün gördü, onu da vermiştik. Bakalım onun üstü üzerinde ne olabilir? E, buna bakmak istiyorum. Evet, iki yüz on binler rakamı var ve sonrasında da e, iki yüz on dokuz binler rakamı bir sonraki hedef olarak görülüyor. Yani burada e, sürekli rekorları yeniliyor. Çünkü e, burada biz bir dolar bazında grafiğe bakarsak, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, dolar bazında uzun zamandır aslında dip noktaları e, bulmuştuk. Şöyle aylık baza bakarsak, bakın aylık bazda aslında biz bir nokta üçler seviyesinde bulunuyorduk. Yani aslında biz e, bugünkü şu müdahale olmasa şu an biz yine bu noktalarda olacaktık. Onu hemen hesaplayalım. iki yüz on bölü e, dolar on dört altmış üçlerde kalsaydı böldüğümüzde bir nokta kırk üçler, yani şu bölgede kalacaktık. Yani halen zayıf bölgede olacaktık. Yani şu an e, dolar bazında da e, birazcık değer, değer kazanmaya başladı. E, dolayısıyla şu kanalın üst noktasına gidebilir mi? Ama önce şu kanalı, e, öncelikle şu üçgeni geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu noktada bir altmışlar var. bir altmışlara e, iki yüz yirmi binlere giderek mi gidecek? on üç seksenleri biliyorsunuz. E, burada bir altmışlara gidebilir. Eğer on üç seksende kalırsa iki yüz yirmi bin olabilir dolar T L, e, eğer o şekilde kalırsa. Veya e, burada şöyle olabilir.
iki yüz yirmi binlere gitmeden önce bir nokta altı çarpı on iki buçuk diyelim mesela. E, dolar T L gevşedi. Bu durumda da iki yüz bin, hatta e, borsanın düşmesine bile sebep olarak e, burada aslında dolar bazında güçlenebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yani T L bazında e, her an düzeltme gelecek şekilde dikkatli olmak gerekiyor diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Yani e, bir tepe noktasını tahmin etmek gerçekten zor ama e, burada dediğimiz gibi arkadaşlar e, dolar T L e, yukarı gittikçe borsayı da yukarı götürüyorlar. Çünkü dolar bazında ucuz kalıyordu. Ancak bugünden itibaren bir miktar yukarı doğru e, dolar bazında değerlendi. Ben çok merak ediyorum. iki yüz on binlerin üzerine yarın atabilecek miyiz? Eğer bu şekilde müdahale devam eder, e, on üç seksenlerin altında tutarlarsa acaba e, borsayı da gevşetecekler mi? Yani dolar T L e, borsayla beraber yukarı gitti, beraber beraber aşağı doğru gider mi diye şöyle bir soru işareti bırakıyorum. Ben de bunu merak ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde özetleyelim. Evet, kısacası dolar T L'ye dönersek dolar T L'de ben halen yükseliş trendinin devam ettiğini düşünüyorum. on üç yetmiş üç yetmiş beşler üzerinde kaldıkça e, burada yükseliş trendi devam edecektir. E, burada Merkez Bankası'nın müdahalesi yeterli değil arkadaşlar. Benim açımdan yatırım tavsiyesi olmadan bunu sizlere söyleyebilirim. Ve on üç yetmiş üçten de başlayan e, hatırlıyorsanız bir yükseliş trendimiz vardı. E, sinyalimiz vardı ancak e, ben kendi sistemime ulaşamadığım için şu an e, teknik nedenlerden dolayı e, bunu yine geçmiş videolarımıza bakarak görebilirsiniz. Bu şekilde videoyu burada tamamlayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olup e, videolarımızı beğenirseniz bizlere destek olabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.